Millet olarak çok büyük üzüntüymüş. Ama artık sürecin geldiği nokta ben çok fazla bir zaman geçmeden bu noktanın
Ne kızım, evet, mama ye. Getir yedirelim kızım.
Zaman zaman
Nem nem, aferin aferin kızıma.
Sosyal olmaması ya bir nevi bir gelen oyuncular olmaması için hem doğa görüp hem gayret gösteriyor.
Ha, yapıştı.
Gerçekten
Yapıştı. Değil mi kızım?
ve konuşulacak bir
Getir kızım mama ye de, ye de. Bak ben yiyorum bak, sen de ye bebek. Sen de ye. Bak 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 bak. Aa, yiyor bak Güneş. Be, gördün mü ya? Yedi. Ablası yedi. Oo, benim güzel kızıma, bal kızıma. Onlar uslu olacak galiba. Babası bu. Dedesi bu. Evet kızım, evet kızım. Evet. O bozuk bir ıslak mendil.
Hadi bakayım. Güneş gel bakayım bu tarafa doğru. Hadi yüzün görelim senin bir. O güzel yüzünü ya. Gel kızım bakayım. Hani bakayım.
Fotoğraf çektim.
Hani dedesi?
Poz ver hadi dedene. Hadi güzel, gülerek poz ver hadi dedene.
Aa. Aa.
Hadi böyle gül.
Hadi geliyor. Geliyor, geldi, geldi, geldi. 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 Tamam. Bebek. Neredeymiş, neredeymiş bakayım. Aman aman tatlı kızım.
Tamam fındık kızımızı. Allah.
Bam bam de bas üstüne. Güneş bak bak bas üstüne. Bak bak vurdu bak. Bas. Vaa! Geliyor.
Ah! Geliyor güneş.
Gel gel de.
Bak geliyor. Aa! Al. Hadi sen de yap. De. Yapabilsek. Bak bak böyle yapacağım bak. Bak. Hadi sen de yap. Bak üf de. Böyle şey üfler gibi bak. Bak bak öyle yapacağım bak. Gördün mü? Geliyor güneş. Geliyor. Al.
Ve ve.
Üfle. Üfle.
Ben akşam da açmasın.
Hadi gidiyorum ben. O içeri götürün de şimdi bana.
Hadi bakayım.
Ha, içerideydim dedesi.
Hadi gel. Hadi gel içeride dedim gel.
Bana içeride bak.
Gel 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 gel. Allah oyuncaklara bak, her şey yerde. Ay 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 pastalar, çantalar. Oh, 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 her şey yerde. Hadi bunları toplayalım. Allah, bütün oyuncaklar burada. Hadi bak bunun neresi varmış. Hani?
Dede sen üfleyeme hadi.
Hani bakayım babaannesi nasıl ediyor? Oo, babaannesi çok güzel yapıyor ya. Şey kattık ya içini, kolonya. Evet. Tükendiğinde neler katacağız içine?
Oo, güneş bir sürü oldu.
Neler katacağız bunun içine? Hadi söyle bakayım bir. Abo.
Ay şuraya bak, balonlara bak. Ne kadar çok oldu.
Yerdekilere bak, güneş güneş. Çabuk gel.
Geldi bir sürü balon var bak.
Bak yerdeki baloncuklara bak, baloncuklarımıza. Ay ay ay, babaannesi daha güzel yap. Oo, düştü sayılmaz. Düştü sayılmaz.
Şuraya bak.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Nasıl yapıyor bak arkanda arkanda. Arkanda bak. Ay, gitti, kayboldu kayboldu kayboldu. Hadi babaannesi. Neler kattın içine bunun şimdi? Şampuan mı kattın, ne yaptı? Ben kolonya katıverdiydim içine açık.
Kimin ne kattık biz bunu? Kaç bayağı oldu ya.
Şey bulaşık ilacı.
Böyledir. Ay şunlara bak, kocaman kocaman.
Deterjan. Kolonya.
Mevcut bir tane aldınız mı bittiğinde bu şekilde çocuklara. Oo, babaannesi bu işi biliyor ya, onu bak. Amcası bir tane de biliyordu. Daha önce şey oldu herhalde. Konuyu birbirine karıştı.
Ben Eskiden etmiyorum.
Ay bak bak bak. <laughs>
Öğrendim.
Oo, binlerce şuna bak. Üh, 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 bir milyoncuk.
Kapatalım gari. Bitti değil mi kızım? Bitti.
Tamam. Biyot, Tamam, oraya koyalım.
Tamam, bitti galiba.
Biyottan yaparız. Sen nereye gidiyorsun mutfağa?
Ne istiyorsun kızım? Sen elma yiyecek misin elma? Gel bak.
Ay gel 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 hadi gel. Gel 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 gel. Babaannesi elma verecekmiş. Ay burada da bir tane ah, ah. Burada da varmış bir tane ayısı bunun. Pandası, panda panda. Bak bak bak. Bir ay.
Yiyecek kızım bundan?
Oo, şuna bak. Maşallah maşallah maşallah.
Ne yiyeceğim bundan yiyeceğim?
Aa, Ne yiyecek acaba?
Ne yiyecek?
Aa.
Aa, o a.
O a o ha ha. O ne? Tarhana. Salçalar.
Al kızım. Gel. Gel.
Oh.
Ne istiyorsun kızım? Ne var, ne var? Ne istiyorsun sen?
Yeni kıyafetleri. Yeni kıyafetlerimiz değil mi? Oo, çok güzel.
Ne istiyorsun kızım? Ha, ne istiyorsun kızım? Ha, ne?
Oo, oo, oo.
Orada bir şey yok kızım, orada bir şey yok. Bitti, orada bir şey yok. Bak burada bir şey yok kızım. Gördün mü kalmamış? Bak orada da yok. Bak bak bir şey yok. Gördün mü bitmiş. Dedi yalamış bitirmiş.
Ben yedim ona. Ben şekerimi yedim. Sen sonra yersin onu.
Cips yiyecek sen Cips. Bak cips veremem ben sana. Dur.
Yeah.
Yiyecek kızım.
Çok koyma.
Bir tane.
Bir tane ver yeter.
Ha, hadi hadi bakalım. Aferin.
O ne?
Tuzlu şey seviyor bu. Bak bak. Bak böyle şey seviyor.
Şey,
Hamdi kızım.
Arabanın içindekini gene alıp gelmediniz.
<laughs> Evet.
Orada bir sürü her şeyimiz var.
Şey alacağım.
Tadılar. Güneş nereye gitti? Güneş nereye gitti?
Aa. Aa. Uğraşma, uğraşma. Uğraşma lütfen. Hayır. Tamam. Aa. Nyam nyam nyam, onu yedir. Ha. Ne o? Nyam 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 nyam. Yiyor mu? Ay. Ay ay ay. Nyam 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 nyam. Çok güzel oho. Güneş bana bundan verirse ben de yerim. Sen bir tane ye, o krakerden başka yeme, tamam mı? Sen dokunabilir. Evet. Hadi gel.
Bu iki kol var bu. Bu almıyorum kızım bu. Bu. Bak bak. Dede de. Dedesi.
Ne diyor bu?
Öpücük ver dede.
Sen ne diyorsun? Topluyor musun? Ne diyorsun?
Topladım.
Hanım bakayım.
Hep topladım, gördün mü ben?
Ne bu?
Ceviz de. Güneş. Ceviz de. Dökme kızım, iyi mi? Dökme kızım. Dökme. İnadına ağlıyor ya.
Nasıl geçirdi onu kalemin ucuna? Hani bakayım. Hani? Aa! Nasıl geçiriyor bakayım? Hani bakayım. Aa, geçir. Aa, aferin. Oy, bak geçti tepesine. Aa. <laughs> Harikasın Güneş. Oo, oldu, geçti. Dok dok. Hey, uçlarını geçiriyor bak kalemden. Şapkalarını geçiriyor. Ay, şapka taktı. Taktın mı şapkalarına? Kalemin şapkalarını geçir başına. Ay, ay, onu da geçir. Gördün mü? Gördün mü ya bak. Aa, dök dök. <laughs> Evet bak gördün mü? Gördün mü? Bak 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 nasıl getiriyor bak bak. Onu ben oyun buluverdim işte öyle. Ay ay nasıl geçirdi vallahi geçirdi. Aferin.
El kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez. Haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse
Hadi hadi oraya geç. Ondan yaptığı gibi yap hadi. Hadi ondan yaptığı gibi yap. Hadi. Haydi. Hop. Hop. Hop hop. Hop. Hop.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Gitti. Hani gelmiyor mu Güneş?
Nasıl? Gördün mü? Nasıl bir şey yapıyorlar, kandırıyorlar.
Geldi geldi, dikkat et. Hey, hadi gel Güneş. Güneş gel kız. Hadi hadi bitiyor hadi. Müzik bitiyor hadi.
Bebekler bak yapıyor, hoş gel.
Hey. Hey.
Bitti kızım, alalım.
Hey. Hadi gel. Hadi gel.
Bir de baban gelir.
Hadi hadi.
Bak nasıl oynuyor.
Hani gelmiyor mu? Hadi.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Öyle diyor, böyle diyor.
Hani gelmiyor musun? Güneş bitti.
Koş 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 dedi.
Aa bitti.